Yeni Doğan Çetesi soruşturmasındaki gizemli ölümün sırrı çözüldü. Satılmış Çim'in canına kıydığı ortaya çıktı.
Satılmış Çim Yeni Doğan Çetesi skandalına karışan Avcılar'daki bu özel hastanede depo sorumlusu olarak çalışıyordu. Hatta başhekim yardımcılığı bile yapmıştı. Skandalın ortaya çıkmasıyla birlikte hastane mühürlendi, o da işsiz kaldı.
Yeni Doğan Çetesi soruşturması kapsamında dinlenen tapelerde adı geçen Satılmış Çim, çete üyeleri yargılanırken ortadan kayboldu.
Kaybının ikinci gününde Satılmış Çim Küçükçekmece'deki E beş kenarında arabasının içerisinde hareketsiz halde bulundu. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ve ambulans ekipleri Çim'i kontrol ettiğinde ölmüş olduğunu gördü.
Yolcu koltuğunda enjektör, aracın altındaysa ilaç şişesi bulundu. Satılmış Çim'in cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Güvenlik kameraları incelemeye alındı. Çim'in aracıyla olay yerine geldiği, bir süre sonra da aracının camından yere şırınga attığı görüldü. Kameralardan canına kıydığı anlaşılan Çim'in eşine de veda mesajı yolladığı ortaya çıktı. Çim o mesajda bahiste yüz yirmi bin lira kaybettiği için yaşamına son vereceğini anlatıyordu.